Kireç çözme simgesi sürekli yanıyorsa makinede kireç çözme işlemi yapılması gerekiyor demektir. Bu işleme başlamak için öncelikli olarak su haznesini tamamen doldurunuz. Ürünle birlikte verilen kireç çözücüyü su haznesine ekleyiniz. Cihazın fişini prize takınız. Kahve ağzının altına yeterli büyüklükte bir kap yerleştiriniz. Bekleme durumundayken açma kapama düğmesine ve sert kahve düğmesine 5 saniye basılı tutunuz. Uyarı sesi duyulduktan sonra kireç çözme simgesi ve sert kahve düğmesinin ışığı yanıp söner. Sert kahve düğmesine basarak kireç çözme işlemini onaylayınız. Kireç çözme ikonu yanıp sönerek cihazda kireç çözme işlemi yapıldığını belirtir. Su haznesindeki suyun tamamı dışarı verilirken sert kahve düğmesinin ışığı yanıp söner. Su haznesinde kalan çözeltinin tamamını dökünüz ve su haznesini max seviyesine kadar musluk suyuyla doldurunuz. Su haznesi ikonu su doldurulduğunda söner. Ardından cihaz kireç çözme işlemine devam eder. Kireç çözme işlemi tamamlandığında cihaz otomatik olarak kapanır. Kireç çözmek için kullandığımız kireç çözücüyü dilerseniz vestel.com.tr'den temin edebilirsiniz.